Selam بچه. Merhabalar. Ee, derse çehar bugün işleyeceğiz. Derse çehar dördüncü dersimizde e, sahip olmak fiilini işleyeceğiz. Onun yanında zaten her e, met, her bölümün girişinde olan metnimizi okuyacağız. Önceki dersimizin de başlığı buydu. Der, kelase ders yani sınıfta, derslikte, der bulunma, kelas sınıf, ders zaten ders. Tabii tamlama vardı. Önce metnimizin kelimelerini okuyalım. Ağa beyefendi demek veya adam demek. Anca orada demek. An hatırlıyorsunuz e, o demekti. Ca yer demektir. Anca orada o yer yani. E, otağ ota, otak yani Türkçedeki otağa benzetebilirsiniz. Oda anlamına geliyor. U önceki dersimizde değinmiştik. Üçüncü tekil şahıs yani o. İnca yine ancaya benzer bir şekilde kurulmuş bir kelime. İn burada demekti. Ca yer demekti. İnca burada. Anca orada, inca burada demek. Pencere, pencere. Bizim bildiğimiz pencere Türkçe'de geçmiş. Bad kötü demek. İngilizce'deki karşılığı da yine benziyor. Penc beş anlamına geliyor. Ta tane. Mesela penç ta beş tane. Ca yer demek. Kürtçedeki ci veya Zaza- Zazaca'daki ca kelimesiyle benziyor yine. Der hem bulunma harekiydi d'da hem de kapı anlamına geliyor. Ee, çend birkaç tane demek veya kaç tane duruma göre anlamı değişebiliyor. Çehar dört. Hanom hanımefendi demekti. Ee, fark ettiyseniz şu o o sesiydi bu hareke o sesiydi. Bir de bir bir harften sonra elif elif harfi gelirse o önceki harfi A şeklinde okuyoruz. Ee, Farsça konuşma telaffuz nasıl yapılır? Ee, onun, onun için ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum ama yer yer konuşma ile alakalı tüyoları ben size vereceğim. Bir harften sonra elif gelirse yüzde doksan dokuz A şeklinde okuyoruz. Hanom şeklinde. Hub iyi demek. Sandali, sandalye. Xeyli, xeyli çok demek. Türkçe'de hayli diye kullanılıyor. Hani bir hayli diyoruz ya, bir hayli adam vardı orada. Ee, şeş Altı. Şu alttaki çizgileri E şeklinde okuyorduk. Şeş. Koca, bakın az önce söylediğim kural. O diye okuyacağız bu harekeyi. Ko ve bir harften sonra elif gelirse önceki harfi A şeklinde okuyorduk. Koca. Cim sesiydi bu. Koca. Mokaleme Arapça kökenli bir kelime. Mokaleme konuşmak demek. Karşılıklı kelimeleşmek yani. Mokaleme. Öyle düşünebilirsiniz. U V anlamına geliyor. V bağlacı. Heft yedi. Ya bizim bildiğimiz veya. Mesela men ya to. Ben veya sen şeklinde. Miz masa anlamına geliyor. Şöyle atladığımız bir kelime var. Kif çanta. Devam ediyorum. Evet, önce bir metnimiz var. Aş, göz aşinalığı olsun diye. Ardından zaten bu metnin gramatik analizini yapacağız. Men yek kif darem. Ben yek bir kif çanta darem sahibim. Sahip olmak fiilini bugün işleyeceğiz. Şoma siz, do iki defter defter darit. Siz iki deftere sahipsiniz. Veya Türkçe çevirisini yapacak olursak tam Türkçe çevirisi sizin iki defteriniz var diyor. Ma biz, miz masa, ne darim sahip değiliz. Ne olumsuzluk yapıyor. Şoma siz, kif çanta ne darit. Sahip değilsiniz. Siz çantaya sahip değilsiniz. Sizin çantanız yok yani. Şoma miz darit. Siz çantaya sahip misiniz? Ne? Hayır. Ma miz ne darim. Biz masaya sahip değiliz. U yani o çend defter daret. Kaç deftere sahiptir? Daret sahiptir. U yani o do defter daret. O iki deftere sahiptir diyoruz burada. Evet. Bugünkü konumuz yani gramatik konumuz şurada. Sahip olmak. Arkadaşlar e, dillerin çoğunda İngilizce, Almanca olsun, e, Farsça da dahil e, en önemli iki tane fiil vardır. Yani genel kanı bu şekilde. Ben de katılıyorum. İki tane en önemli fiil var. Bir tanesi olmak fiilidir ki biz önceki dersimizde hesten fiilini gördük. Men hestem, to hesti, u hest, şoma hestit, ma hestim, anha hestent. Anhayı görmedik. Yeri geldiğince göreceğiz. Ee, bir de sahip olmak fiili yani daşten fiili. Onu da e, en önemli fiildir. Bugün çekimini göreceğiz. İkinci e, en önemli fiilimiz olarak. Şöyle, daşten fiili, şurada klavyeyi açabilirsem şey açacağım. Şöyle önce dili değiştireyim.
Evet. Şuraya yazayım. Daşten. Şuradan B'yi bulayım. Elle yaz, bilgisayarla yazmak biraz zor oluyor. Daşten fiili sahip olmak fiilidir. Şu sondaki N, N harfleri genelde mastar oluyor arkadaşlar. Fiillere geçince göstereceğim. N ya mekmak, Türkçedeki mekmak. Daşten sahip olmak diyoruz ya. Ee, daşten sahip olmak demek. Şunu bir sileyim. Evet. Şöyle indireyim. Şimdi bu daşten fiilini şimdiki zamanda veya geniş zamanda çekimini göreceğiz. Yani ben sahibim, sen sahipsin, o sahiptir nasıl diyeceğiz? Burada dört tane zamirimiz var. Onları işleyeceğiz. Dar kökü. Dar sahibim. Çekimden sahip olmak fiilinin şimdiki zaman çekimidir. Dar. Sonuna m getirirseniz darem olur. Darem. Yani men darem. Ben sahibim. Soldaki m'nin ya da şurada göstereyim. M'nin kişi zamiri olduğunu anlamışsınızdır. Ben kişi zamiri yani ben darem. Men darem. Daret. Şuradaki D'nin kişi zamiri olduğunu görün lütfen. Daret. U daret. Yani o sahiptir. Ondan sonra darim. Bundaki i mekini ekliyorum. Biz sahibiz. Ma darim. Ondan sonra daridin, daredin sonuna id ekliyorum. Darid. Yani şoma darid. Siz sahipsiniz. Zamirleri çözmeden lütfen gelmeyin. Bir önceki derslerimize zamirleri çözün. Ben, sen, o, biz, siz hangi zamirleri vermişsem önceki dersimizde onları çözün. Sonra buraya gelin. Çekimleri çünkü karıştıracaksınız. Geçiyorum. Neydi? Men darem. Ben sahibim. U daret. O sahiptir. Ma darim. Biz sahibiz. Şoma darit. Siz sahipsiniz şeklinde. Şimdi birkaç tane çekim görelim. Diyor ki men, se, kif, ben üç çantaya sahibim diyeceğim. Şuraya yazıyorum. Kökü yazıyorum önce. Dar. Dar sahip olmak. Ama çekimlenmiş hali. Şimdiki zamanki hali. E darem diyorum. Darem. M ekliyorum. Ben sahibim oldu. Geliyorum alttakine. Diyor ki an otağ du der. An otağ. O oda do iki der kapı. O oda iki kapıya sahip diyeceğim. E üçüncü tekil şahıs için ne yapıyordum? Trim şuraya.
Önce kökü yazıyorum. Hepsinde aynı zaten. Kökü yazdım. Dar. Sahip. O sahip. Kim sahip? O diyor. Dared ekliyorum. D. Üçüncü tekil şahıs olduğunda sadece darın köküne D ekliyorum. Daret. U daret. Yani an otağ, du der daret. O oda iki kapıya sahip. O odanın iki kapısı var. Veya böyle de diyebilirim. Geliyorum. Şuraya. Diyor ki kelas heft sandali. Sınıf yedi sandalyeye sahip. Yani o. E, o daret. Değil mi? U daret. Bir öncekinin aynısı. Kök getiriyorum. Sonra D şahıs ekini ekliyorum. Daret oluyor. Hemen aşağı bakalım. Diyor ki şoma şeş defter. Siz altı deftere sahipsiniz. E şoma yani siz kökü nasıl? Yani e, ek, şahıs iki nasıldı? Önce bir dara ekleyeyim. Dar sahip olmak. E şoma'nın sahiplik eki I ve D idi. İd. Şoma darit. Şoma şeş defter darit. Şoma şeş defter darit. Geliyorum buna. Ma inca mokalemi. Ma biz demek. İnca az önce gördük. Burada demek. Mokaleme yine az önce gördük. Konuşmak. Biz burada konuşmaya sahibiz. Yani biz bu, burada diyalog halindeyiz anlamda söylemeye çalışıyor. E kök dar zaten. Darı bir yazayım. Kökü dar. Hemen elle yazmak biraz zor demiştik. Dar kökü. E, ma olduğunda özne. Yani biz olduğunda sonu im ekliyordum. İm. Darim. Ma inca mokaleme. Böyle göstereyim. Ma inca mokaleme darim diyeceğim. Son olarak in hanım. Bu hanımefendi, bu hanım çend hodkar. Bu hanımefendi birkaç hodkar kalem, dolma kalem diyebiliriz. Birkaç dolma kaleme sahip. E U değil mi? Yani üçüncü tekil şahıs değil mi hanımefendi? Hanım bir tanedir. O'dur. E, kökü dar zaten. Şöyle yazayım. Kökü dar. Şahıs eki neydi U'nun? Bir tane D ekliyorum. Daret. U ya da şey, şey diyelim. İn hanım, bu hanım çend birkaç kodkar kalem daret sahiptir. Kaleme sahiptir. Yani onun birkaç tane kalemi var diyor. Hemen devam edelim şuradan. Bakalım neyi varmış. Evet. Şimdi olumsuz yapacağım. Yani yukarıda darem sahibim, daret <clears throat> o sahiptir. Darim biz sahibiz. Darit siz sahipsiniz. E sahip değilim diyeceğim. Olumsuz ne yapacağım? Arkadaşlar yukarıda gördüklerinizin başına sadece bir N sesi ekliyorsunuz. Direkt olumsuz oluyor. Bakın darem neydi? Sahibim. Men darem. Ben sahibim. E men ne darem diyorum. Ben sahip değilim. Me, e, e, o ne daret?
O sahip değil. Ma nedarim. Biz sahip değiliz. Şoma nedarit. Siz sahip değilsiniz. Bu kadar basit. Şu neyi şunlara ekle. Şu şekilde nedarem, nedaret, nedarim, nedarit oluyor cümlemiz. Olumsuz oluyor. Arkadaşlar, çok eee, o kadar komplike bir şey değil. Çok basit yani. Hele hele Kürtçe biliyorsanız e, veya Kürtçe, Kürtçenin işte diğer lehçeleri, Kurmancı, Zazaki falan biliyorsanız bunlar siz için çerez olması gerekiyor. Yani n'nin olumsuz olduğunu ben söylemesem de bilmeniz gerekiyor. Kurmancı da öyle, Zazaki de öyle. Onu bilmeseniz bile Türk, eğer diyelim ki ana diliniz Türkçedir ve Türkçeden başka dil bilmiyorsunuz, N'nin yine olumsuz olduğunu biliyorsunuz. Yani Türkçe'de geçmiş olumsuz o- anlamında eee, ne ile başlayan kelimeler birçok vardır. Bir Farsçadan gelen kelimeleri bir araştırın bakalım. Tonla var. Tonla yani. Eee naçar mesela, naçar. Tam emin değilim ama naçar. Nedir? Eee işte çaresi olmayan. Yani, a- sallıyorum ben. Yani bu kelime tam emin değil ama yani bu şekilde giren çok kelime var. İşte e, nahoş var mesela. Bundan eminim. Nahoş. Hoş olmayan. Bakın na, ne, ne sesleri olumsuzluk yapıyor işte. Bunları oturtun. Mesela başına yapıştır gidiyor. Farsça çok e, düzenli bir dil yani. Kuralı yapıştır geç, yapıştır geç. Bu arada şunu da söyleyeyim. Arapçadan farklı bir dil bu. Ben bunu ayrı bir videoda söylemek istiyorum. Arapçadan bir farklı bir dil. Nasıl farklı dil? Arapçada kelimelerin cinsiyeti var arkadaşlar. Müzekker, müennes diye. Dişi, eril filan. Burada öyle bir şey yok. Kelimenin cinsiyeti yok. Ondan sonra ergatif, mergatif yok yani. Öyle şeyler yok. Büküm, müküm. Yapıştır geçsin. Budur Farsça. Yani gözünüzü korkutan, korkutan ben eminim şu harflerdir. Harfleri nasıl okuyacağım ben? Ne yapacağım? Arkadaşlar, Arapçada bir kelime bir şekilde yazılır, birkaç şekilde okunur. Ama Farsçada öyle bir şey yok. Yazıldığı gibi oku. Şu kelimeyi ma diye mi okudun? Artık ömrünün sonuna kadar buna ma diyeceksin. Bunu kif diye mi okudun? Ömrünün sonuna kiftir. Kitap, kitaptır. U, u'dur. Arapçada bunlar değişebiliyor kelimeleri e, okuma şekli. Ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt nasıl okunduysa bir kere duy, öğren, devam et. Budur. Evet. Ee, şu e, olumsuzları bir sonraki derse bırakacağım. Bir tekrar diğer dersten başlarken tekrar olması amacıyla bunu burada bıra- bırakıyorum. Ee, o zaman şimdilik e, sorularınız ve görüşleriniz varsa, ben şurayı anlamadım Hamza Hoca bana bir anlatır mısın falan dediğiniz bir yer varsa yorumlara atarsanız ben zaten dönüş yaparım. Şimdilik o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoda hafız.